O gıdaya Rabbim bir tat veriyor, koku veriyor, renk veriyor Mevlam ona böyle. Kula bunu sevdiriyor Mevlam böyle. İştah veriyor Mevlam böyle. Bir damak tadı veriyor insanlara böyle. Ne gerekiyor? Şükür. Elhamdülillah, elhamdülillah yeter mi? Yetmez muhtemelen. Neden? Çünkü nimetlerin yararı yalnız damağa değil ki. Onlar bütün beden yararlanıyor. Yani sırf damak tadında kalmıyor. İçeri gidiyor. Bu tabi sindiriliyor, hazım oluyor, kana karışıyor. Bütün kan damarı bütün bedene dolaşıyor. Hücrelere gıda götürüyor. Kendi hücre oluyor. Bu oluyor bunlar böyle. Organları besliyor bunlar böylece. Bütün beden bundan yararlanıyor. Ne gerekiyor? Şükür. Mevlam buyuruyor, İ'mel Davud şükra. İ'melü ale Davud'u şükra bakın. İ'melü ale Davud'u şükra. Ey Davud ehli, şükür amel ediniz böyle. Amelle. Yani kulu değil de i'melü böyle. Kulu söyleyin dille. Burada i'melü amelle. Hangi amel? Bütün beden yap ameli namaz işte muhtemelen. Namaz böyle. Bütün beden yapılan en büyük amel namazda. Bütün beden böyle. Kalp de dahil, ruh dahil namazda, gözler dahil böyle, kulak dahil böyle, el bağlanıyor, böyle duruyor, abdest alıyor kişi alıyor böyle. Demek ki namaz kılmayan kişi Allah'ın nimetine şükür etmiyor işte.